Atlıyordun galiba. İnan bakayım.
Heh, atlıyorum. Annemi çağırın.
Atla bir önce de sen oğlum dur, niye şekil şukul yapıyorsun ya?
Ulan kafa üstü çakıldık ya. Anne.
Ne annesi ya? Arkadaşlar.
Dondurma olduk anne.
Dondurma değil bu, dondurma öyle bir dondurma değil Rod. Bunun içerisine biz bir şey kattık. Şimdi birazdan taşlaşacaksınız ve...
Anne bir sertlik hissediyorum. Allah.
Evet. Hikaye kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Ice Scream 8'de gerçek sona doğru yaklaşıyoruz. Şu anda Rod'un hayal dünyasındayız. Evet arkadaşlar, Rod'un çocukluğu burada geçmiş galiba. Oğlum ne soğuk bir ev ya. Şuraya bakın. Aha, annesi bu. Evet. Evelyn'in annesi eskiden tipi düzgünmüş. Sonra da çarpılmış. Nereye gitti o şimdi? Evet şu anda arkadaşlar sanki dondurmacının annesi onu kız gibi yetiştirmiş mi? Böyle garip bir şey yok. Bir şeyler deyip duruyor. Hangi odaya gireceğiz oğlum ya? Rod'un hayal dünyasına girdik ama. Ha, ana. Ablacığım, teyzeciğim, ben olayla alakam yok ya. Allah dur tamam. Beni bir yere gönderdi ama. Elisa diye bir kızdan bahsediyor ya. Kim ya? Ne yazıyor burada? Merhaba öğretmenim diyor. Ben William diyor. Bilmem ne diyor. Oğlum biz ceza diye tahtaya şey mi yazdırmış? Evet burası normalde şey mi bu? Yatılı okul mu la burası? Evet. Peki aa bu Rod değil mi bu? Yani Rod'un çocukluğu daha doğrusu. Ben sadece olaylara şahitlik ediyorum arkadaşlar. Deminden evet, bir önceki bölüm sonunda kamera Rod'un ağzına girmişti. Ondan sonra da beynine girdi. Onun çocukluğuna doğru ilerliyoruz şu anda. Evet. Sorun neymiş anlayacağız. Dur bakayım. Ya sen de beni tutup tutturma ya. Allah Allah. Ha bu arkadaşlar burası yatılı okul ya. Bir tane kız çocuğu var. Ha. Ya ben onun şu an evet onun kılığında dolaşıyorum galiba burada. Bak Rod'la konuşuyor şu an annesi. Buradan kaçmanın bir yolu yok mu ya? Ha? Evet, kaçmanın bir yolu olsa bence. Peki. Şuradan çıkılıyor mu? Arkadaşlar şu anda resmen bir hikayenin içerisindeyiz var ya. Rod'un çocukluğuna indik, sorunları öğreneceğiz. Neden böyle olmuş acaba? Aa geçiyordur. Evet sonuçta bir çocuk dolaba saklanabilir değil mi? Arkadaşlar hikayenin gerçekliğini burada öğreneceğiz birazdan. Evet bu okulda yetişen... Ablacığım sen o değilsin. Aa seni de güvenli bir yere götüreceğim diyor. Ablacığım güvenli bir yer mi işte burada işte ya.
Arkadaşlar burada kötü olan tabii ki Rod'un annesi. <clears throat> Şu camdan aşağı sesler geliyor. Dur. Mahallede bir gürültü var. Ona bakacağım şimdi. Dur bakayım. Ana aşağıda. Aa, bu Rod'un babası bu. Dondurma getirmiş. Yo, para mı yoksa? Arkadaşlar eve bakın, Evelyn ve diğerleri bu yurttaki çocukları Rod'un babasına teslim ediyor. O da onları dondurma yapıyor galiba. Yok, anlayamadım abi. Aa, Elise'yi ona verdi. Evet, araştırma yapmak için diyor babası. Babası bayağı kötüymüş lan. Araştırmalar için ödeme yaptım sana diyor. Anam, kızı gönderdiler. Aa, buradaki bazı şeyler, rahibeler bu işin kötü, iyi bir şey olmadığını söylüyorlar. Ama arkadaşlar Rod'un annesi var ya, Evelyn. Evet, çünkü şeytanla bir anlaşması var. Ya oğlum hikaye çok karışık ya. Neresinden başlasam acaba size? Evet, hikayeden çıkamıyorum şu anda. Hikayeden çıkarsam gerçeklere döneceğiz. Arkadaşlar Evelyn'in, Rod'un annesi aslında önceleri belki iyi bir kadındı ama sonradan şeytanla bir anlaşma yapmış. Şeytan ne derse o. Rod'un babası da araştırmalar için, bu sesler nereden geliyor ya? Evet, çocukların üzerine araştırma yapıyor ama önce onları dondurma yapıyor. Evet, böyle bir anneniz babanız olsa nasıl bir çocukluk var acaba? Aa, Rod nereye gidiyor bakayım.
Crazy man. Is it a memory?
Aa,
I just need
Rod asansöre binmiş bir yere gidiyor ya. Nereye gidiyor lan bu?
to put things in order and
Dur, kafasında kimi çıkaracak acaba?
Heh. Ne yapacaktım ya?
I have the ideal weapon.
Ne demişlerdi bana?
Kafası karışık galiba. Evet.
Anlayamadım ki.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Guys, it's time to find that ice cream and defeat him once and for all.
Şimdi birazdan Rod'la acayip bir savaşa gireceğiz.
This is the final chapter.
Hem de öyle böyle değil. Hazırız değil mi?
Hazırım ben hazırım. Farem de hazır.
Farede işimiz yok. Fare bize hiçbir şey şu anda faydası olmaz.
O benim farem, bırakmam.
Okay, time to finish this.
Bakın çok planlı olmamız lazım. Şu anda Rod.
Bak omzundan ayrılmıyor.
Evet. Tam bir şey olmasın da.
Ha, şimdi geldi aklıma. Bütün planlarımı suya düşürmüştünüz. Sizi bulacağım şimdi, bulacağım sizi.
Evet, ne olmuş? Bence sen bizi bulma Ahmet, Remzi, Ayşe. Biz onu bulalım, tamam mı? Şimdi arkadaşlar oyun sonu boss.
Kaçıyor musunuz?
Oyun sonu bosslar var ya. Evet, şu boss olarak şu an Rod'la savaşacağız. Rod'un devasa bir silahı var, onu söyleyeyim size. <coughs> Spoiler vereceğim ama. Rod bir silah üzerine çalışıyordu. Evet, nasıl çıkmıştı o? Aa, bunda çıktı o. Atlayın çocuklar. Atlayın oğlum, aşağıdaki halata tutun.
Ana kaldık burada.
Yo oğlum lan, tamam aldım sizi. Nereye geldik şu anda?
Tek tek çıktık biz. Buradayız.
Bu elinizdekiler ne Allah'ını severseniz? Bunlarla savaşacaksınız mı? He?
Tabii.
He, kanka savaşacağız. Senin elindeki silahla savaşıyorsun.
Durun.
Biz mi savaşamıyoruz?
Aa, Rod'un şeyi burada kafasındaki.
Ana! Rod'un kellesi kopmuş.
Hayır, kellesi kopmamış. Bu kafadaki başlığı falan değiştiriyor galiba arada bir. Onu.
Rod'un şapkası çıkmış. Kirleniyor tabii, saçı terler, kaşınır.
Tabi tabi. Tabi bu atlet şey gibi onu arada bir yıkacaksın ya.
Don gibi.
He.
Don gibi diyecektim, diyemedin galiba.
Ya şimdi olay o değil şimdi arkadaşlar. Şu anda çok heyecanlı bir şeye yaklaşıyoruz ve Rod'un sonunu getireceğiz ya da o bizim sonumuzu getirecek. He?
Oni moni doni.
Arkadaşlar hazır mıyız? Bakın son şansımız bu.
Kanka hazırız. Şu Ayşe saçmalamaya başladı. Bir sus kız.
Ayşe sakin durun. Bakın son anlar. Bakın Rod'u yendik yendik. Yoksa var ya bütün dünya biter ha, size söyleyeyim.
Yendik, yendik.
Daha yenmedik, daha başlamadık ki.
Rod'u yendik. İnanacaksın.
Ya tamam, inanmak başarmanın yarısıdır da daha başlamadık oğlum. Evet.
He, İnandık.
Rod. Eller yukarı.
Başardık.
Dur başarmadık. Dur oğlum, sözümü kesmeyin ya. Bir şey söylüyoruz şurada. Rod.
Aha!
Have you not realized
Ne oldu ya? Aha ne? Neyi deneyeceksin sen şimdi?
Kız sen ne konuşuyorsun? Aha aha bu aha. He? Asıl size aha. Dördünüz bir arada. Aferin size be. Dördünüzü birden buldum. Dördünüz de elime düştünüz.
Aha arkadaşlar bu nasıl bir silah ya? Hii, lan kapıyı buzladı. Çıkamayacağız oğlum buradan.
Aa!
Aa silahlarımızı... Anam kırıldı hepsi.
Fareme bir şey olmasın. Fareme bir şey olmasın.
Ayşe ana!
Çok komik.
Arkadaşlar Ahmet Ayşe'yi korumak için kendini feda etti.
Aa, parfüm.
Evet Ayşe, parfüme bakıyorsun.
Çok güzel kokuyor.
Lan bırak onu, çocuk buz oldu, görmüyor musun?
Fareye mi sıksam acaba güzel koksa? Kaçın kaçın.
Dur. Anam uyanınca şu Ahmet'e söyleyeyim de ya bu kızdan şey olmaz ya.
He, kaçarsınız tabii. He, ama ben sizi yakalayacağım.
He.
Ne demiştim?
He?
Ne demiştim he?
Aa. Daha bu iş burada bitmez. Dur bakalım. Evet arkadaşlar şu anda Rod'un devasa silah. Oğlum siz elinizde silahlar vardı. Ne oldu? Aha hepsi kırıldı.
Bu iş burada bitmez.
Ne yapıyorsunuz lan?
Evet. Elebaşı PJ Games seni yok edeceğim. Çık ortaya.
Sen bu işi unut Rod. Senin olayını ben bitireceğim, tamam mı? Rod artık sonun gerçekten geldi. Evet arkadaşlar. Aman ya bizi dondursa çok. Bu elimize sapan aldık ama sapanla ne yapacağız? Önce onu çözeceğiz. Hızlı bir şekilde beynimizi çalıştıralım. Rod. Oğlum zayıf bir tarafını bırakacağım seni ya.
Sapanla sen anca ceviz kırarsın.
Anam. Dur bakalım göreceğiz. Aha. Arkadaşlar şu, dur bakayım Ahmet'in arkasına kendimizi korumaya aldık. Bak arkadaşlar böyle 5 saniyede bir atış yapıyor. Şuradaki vidalarını alıp sapana mermi yapıyoruz. Peki ne yapacağız orada? Aa burada güç şeyleri var. Evet gücünü buradan alıyor. Ama hangisini ateş edeceğiz? Koruması. Şöyle bomba yerleştirelim ben dur. Rod boşa ateş ediyorsun şu anda. Arkadaşlar aa olamaz, boşa değilmiş ya. Ben vuruldum. Vuruldum, birisi elimden tutsun. Olamaz. Bir son arkadaşlar. Evet son hakkımız. İnşallah başarırız, yoksa var ya. Bütün dünya Rod'un eline geçecek.
Ay ben buradan çıkmam. Fare beni buz eder.
Sen niye gösteriyorsun bizi ya? Allah'ın seversen niye gösteriyorsun?
Ha, baksana o lazerle değdiği yer her yer şey oluyor.
Heh. Allah Allah, biz gözümüzle görmüyoruz sanki.
Aa arkadaşlar anladım. Bak şu karşıda şey var. Korumasız olan şu.
Ben de onu gösteriyorum zaten. Sen dedin ya nereye vuracağız diye.
Oğlum gösteriyor mu söylemiyorsun? Evet. Allah.
Ama dedim lazer şeyin arkası. Sen dinlemedin ki devamını getirmedin.
Dur sessiz ol. Arkadaşlar onu patlattık. Diğerleri nerede? Diğerleri korumalı ama şu anda.
Dur bakıyoruz.
Ha, şu üsttekinin koruması gitti. Bak şu tepedeki. Ama mermi alacağız. Rod ne yapıyorsun oğlum orada? Keyfin yerinde mi? Evet, şuradan bir tane vida alalım abi. Şu karşıya hemen şunu atmamız lazım. Çabuk. Çabuk oğlum. Hop. Evet. Evet Rod kızmaya başladı iyice.
Dur.
İkimiz.
Ayşe hadi bas bas düğmeye bir tane daha.
Ya ya klavyenin bütün tuşlarına basarak bir şey yaptığınızı zannediyorsunuz ya.
Biz yapıyoruz burada.
Yok öyle bir şey ya.
Yapıyoruz tabii. Farem bile koklayarak işaret ediyor.
Heh. Arkadaşlar tamam anladım. Şu üçüncüsü de burada. Çabuk video alacağız. Oğlum.
Çabuk.
Bak son hakkımız. Vallahi son hakkımız var ya. Yoksa bir daha unutun her şeyi. Bir daha kimse kimseyi göremez. Evet, çabuk ateş et. Çabuk Rod ateş et. Heh. Çabuk abi. Arkadaşlar. Oyun oynarken dikkat etmeniz gereken tek şey buradayken.
Ya yakındakini kaçırdın mı ya?
Dur yanlış yere ateş ettim. Evet şimdi dur şunu dinleyelim. Arkadaşlar. Rod ateş ettiğinden 5 saniye içerisinde oradaki şu vidalardan almanız gerekiyor. Yoksa arkasından tekrar ateş ettiğinde mutlaka yakalanıyorsunuz. Rod olayı çözdüm oğlum. Bitti işin. Heh. Evet bakayım ateş. Heh. Şimdi arkadaşlar buradaymış bu. Hop bunda.
İstediğin kadar çöz.
Ya dur bakalım dur az kaldı.
Sonu muhteşem olacak.
Vallahi senin için güzel bir son olacak. Bilmiyorum nasıl bir son olacak ama. Dur. Evet arkadaşlar. Aha tamam bu da korumasız kaldı. Evet mermi alalım. Nerede abi? Ha şu. Tamam. Hop. Onu vurduk. Ne oldu Rod? Keyfin kaçtı galiba biraz. He? Son bir tane kaldı şu arada. Aradaki.
Hadi abi bassana düğmeye. Senin yüzünden oldu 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 oldu.
Ahmet dur. Ahmet şu son atışı al.
Ha, evet biz yaptık.
<clears throat> Heh.
Biz yaptık, biz başardık. Biz bir takımız.
Siz neyi başardınız çok merak ediyorum ben şu anda. Heh, ateş etti abi hemen şunu.
Takımın gücü.
Çabuk şuraya şunu atmam lazım. Evet tekrar Ahmet'in arkasından olmadı oradan göremedim. Evet. Evet Rod işim bitti. Hop bunu da attık. Evet arkadaşlar. Ne oldu?
Ha.
<clears throat>
Olamaz. Olamaz.
Silah bozuldu ne oldu?
Silahım bozuluyor. Aa, yeri kırdım.
Lan mahvettin ya.
Aa!
<clears throat> Rod hikaye burada bitti. Artık teslim ol. Heh. Lan ne oldu lan? Lan. Aa, kurtuldum lan. Oğlum ne yaptı? Aa Rod.
Aa, parfümün düştü ama çok güzel kokuyor, benim olsun.
Ayşe senin zaten o ya. Aha arkadaşlar.
Aa, bu da gitti. Bu da gitti.
Rod artık tek bir yolu var. Bu işin tek bir çaresi var. Artık teslim ol ve bu...
Ne yapacağım? Annem beni mahvedecek.
Şu kafandakini bir çıkarır mısın ya?
Olamaz.
Ne oldu? Annenden mi korkuyorsun?
Annem şimdi gelecek, hepinizi yok edecek.
Çıkar şu kafanı evet.
Al.
Ey, bu ne? Lan tipe bak ya.
Alın çıkarttım.
Kalk kalk.
Alın gerçek yüzümü görün.
Annem sen o muydun ya?
Gördünüz mü?
Gördük de arkadaşlara gösteremedik.
Çizin bakalım. Robot resmimi çizin.
Ya arkadaşlar Rod'un hikayesi dur bakayım.
Aa Rod.
Ne yazıyor, ne yazıyor?
Dur Rod, sen anlatıyorsun zaten ya. Alem sen okulda herkes seninle dalga mı geçti?
Herkes benimle dalga geçmiş.
Miş değil ya. Oğlum senin hatıraların. Aa baba.
Babam.
Baban asıl suçlu o mu yoksa?
Asıl suçlu o.
Ha. Evet arkadaşlar, Rod'un babasının tek bir derdi varmış. Oğluyla ilgilenmiyor. Sadece ünlü olmak ve zengin olmakmış. Nasıl bir baban var oğlum senin
He. Zengin de oldu zaten.
ya? Sana hiç...
Zengin de oldu. Onun şapkasını o yüzden ben aldım. Ben aldım.
İyi de.
Onun. Ne diyeceğim?
Ne demek ne diyeceksin ya? Allah Allah.
Ne diyeceğim bilmiyorum işte. Çok sinirliyim.
Rod.
Hiçbir istediğim olmuyor.
Olmaz tabi. Artık kötülükten vazgeçmezsen hiçbir şey olmaz.
Aa, orada babamı gördüm. Burada arkadaşlarımı gördüm. Aa, annem de geldi. Bana elbise giydirmeye çalışıyor, olamaz.
Arkadaşlar. Evet, sana kız elbisesi giydirmeye çalışıyor. Çok büyük yanlış bir hareket.
Ben erkeğim.
Tamam anladık oğlum. Peki. Aa Rod.
Adamım lan ben.
Rod senin annen babanı mı öldürdü?
Anam babamı mı öldürmüş?
He, öyle bir şeyler diyor.
Anam babamı öldürmüş olamaz.
Ama bir saniye anne, arkadaşlar Rod'un annesi şeytanla değil, şey değil, dur karıştırma.
Şeytan oldu annem. Şeytan oldu.
Annen senin şeytanla anlaşma yapmış.
Götürdüler.
Peki şeytanla ne verecek annen? Yani aradaki anlaşma ne acaba?
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Rod, bence kendini bırak şu dondurma kazanın içerisine ve bu iş burada bitsin. Ne dersin?
Lezzetli olur muyum?
Ya oğlum senin kimse dondurmanı yemez. Ama bu hikaye burada bitsin.
O zaman gidiyorum.
Gidiyor mu? Dur, niye ağır çekime geldin?
Dondurma feda olsun size.
Ya dondurma kimse yemez de Rod arkadaşlar evet. Ya cidden bu hikaye burada bitti mi ya? Anam Rod arkadaşlar tipine bakın.
Anneme söyleyin ağlasın.
Hayatta alamaz o. Hayatta alamaz. Zaten bütün kötülükleri onun başının altından çıktı. Baban da o herhalde şey yaptı. Nalları diktirdi. Arkadaşlar evet. Aa şeytanla anlaşması şöyleymiş. Aa ondan evet bütün kötülük yani kötü güçleri isterken evet kendi oğlunu ona feda etmesini istemiş ve oğlunun kötü olması için anlaşma böyle. Rod kötü olacaktı. Annesi de evet bazı güçler kazanacaktı ve Rod o yüzden böyle herkesi kaçırıyormuş arkadaşlar. Ya bir insan ister mi ya çocuğunun bu kadar kötü olmasını? Ay. Lan böyle bir anlaşma mı olur ya? Berbat. Evet Rod arkadaşlar gerçekten çocukken bayağı çekmiş ha. Vallahi acıktı ya. Acıdım üzüldüm şimdi ya. Rod tamam. Kötü mötü ama lan çocuk da harbiden çok kötü geçmiş ya lan. Bak. Bu babası mı acaba ya? Joseph mi bu? Arkadaşlar hikaye gerçekten karışık ama ha. Neyse çok önemli değil. Evet şu an babası mesaiden geliyor. Kim bilir kimlere dondurma yaptı.
Evet, şişman olduğu zamanlar Rod'un. Rod kendine gel oğlum. Uyan. Çatlıyordun galiba. Uyan bakayım.
Heh, atlıyorum. Annemi çağırın.
Atla bir önce de sen oğlum dur, niye şekil şukul yapıyorsun ya?
Ulan kafa üstü çakıldık ya.
Evet arkadaşlar, şu anda Rod kendi hazırladığı. Aa, anası geliyor. Allah'ım tipe bak ya, dur bakayım. Aa, annesi Rod'u çıkarıyor. Anam ağlayacağım lan. Yok la, kötüleri ağlanmaz. Rod oğlum annen seni kurtardı lan. Arkadaşlar şu anda hiçbirisi kurtulmadı. Çünkü birazdan bu dondurma taşlaşacak ve her ikisi de tarihe karışacak.
Anne.
Ne annesi ya? Arkadaşlar
Dondurma olduk anne.
dondurma değil bu, dondurma öyle bir dondurma değil Rod. Bunun içerisine biz bir şey kattık. Şimdi birazdan taşlaşacaksınız ve
Anne bir sertlik hissediyorum. Allah'a hareket edemiyorum.
çok normal çünkü biz onu beton döktük içine.
Ay.
Arkadaşlar Rod ve annesi şu anda tarihe karışıyor ve umarım bu taş sonsuza kadar çözülmez. Yoksa çözülürse bunlar geri döner. <clears throat>
Manken olduk.
Ha, manken oğlum, taş oldun oğlum. Evet, bu hikayede burada bitiyor galiba. Gerçek son bu. Evet. En azından kötülükleri kuruttuk abi. Evet, bütün mahallede şu anda herkes serbest. Evet, polisler de olaya el koydu her zamanki gibi.
Faremi de aldım, yaşasın.
<laughs> Sen hala fare derdindesin. Ya bizim annemiz babamız nerede ya?
Evet. Remzi, Ahmet, sizinkiler nerede ya? Ahmet diyorum ya, Ayşe.
Abla bir ekmek getirseydiniz ya.
Ekmek mi? Köpeği yeme sakın ha. Remzi köpeği yeme sakın.
Ha, ne kadar güzel. Mutlu olduk. Ha, baksana yalıyor abimi.
Ha, köpek de acıkmış. Ayşe şey diyeceğim ya. Ya elim soğuk ya, bir ısıtsan elimi.
Ha, parfümün çok güzelmiş.
Ha, ha, o fareyi seninle birlikte büyütelim mi?
Teşekkür ederim. Büyütelim.
Evet.
Büyümüş zaten bu büyük fare.
Arkadaşlar hikaye burada bitti. Gerçekten güzel bir sonla bitti.
Kurtulduk.
Evet, kurtulduk. Rod ve annesi de şu anda beton.
Ha,
Onu inşallah kimse çözmez sonradan.
kurtulduk ya.
Arkadaşlar kötülüğü arkamıza bırakmadık. Kötülüğün kökünü kazıdık. Evet.
Mangal partisi yapalım.
Hayır, mangal falan yok. Şu fabrikada birisi kapatsın artık ya. Şuraya bakın. Evet. Arkadaşlar acaba bu oyunun devamı olur mu ya? Bilmiyorum ki. Çünkü artık bundan daha ileri gitmez. Ha, oyunun sonunda bir görüntü var ha. Bu ne? Hayda. Arkadaşlar sanki bu oyunun devamı gelecek gibi ama hikaye nereye gider bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bayramın birinci günü görüşmek üzere. Hoşçakalın.